Evet arkadaşlar, bugünkü adayımız Alp Tuyan Şahin. Alp hoş geldin. Kaçıncı dersimiz Alp bugün?
On ikinci.
on ikinci dersimizi yapacağız. Ee, yine aynı şekilde daha önceki arkadaşlarla çektiğimiz görüntülerdeki gibi parkurumuzda, sınav modunda neler yapmamız gerekiyorsa onu gerçekleştireceğiz. Ee, önce ne yapıyoruz? Araç tanıtımıyla başlıyoruz değil mi Alp?
Aynen öyle.
Ee, ilk önce e, aracımızı tanıtarak dış tanıtımla e, lastiklerden motor kaputu, motor aksamı ve e, şeyden bagaj kısmı ve iç tanıtımdan sonra yola çıkacağız.
Hı hı. Tamam.
Hadi bakalım başlayalım. Başlıyoruz. Aracımızı tanıtıyoruz. Daha doğrusu kontrol, dört lastik kontrolüyle başladık. Motor kaputumuzu açıyoruz. Güzel. Motorumuzu açtık. Alp Tuyan Şahin. Evet Alp. Taktık. Evet. Şimdi şuradan başlayalım. Şu neydi sarı olan?
Hocam bu e, hidrolik yağı, akümüz, motor soğutma suyumuz, silecek suyumuz, aracımızın motoru, motor yağı ve motor yağı ölçme çubuğu burada.
Tamam. Bakıyoruz. Tamam. Tamam, güzel. Motor e, motor aksamının tanıtımını gerçekleştirdik. Kapatıyoruz. Ve arkaya geçiyoruz. Şimdi de bagaj kısmındaki gereçleri tanıtıyoruz. Bagajımızı açtık. Evet, başlıyoruz.
İlk yardım çantamız, üçgen reflektörümüz, ilk e, yangın söndürme tüpümüz, yedek lastik, stepne, bijon anahtarı ve kriko.
Güzel. Kapatıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Aracın içine girip iç tanıtım yapacağız değil mi?
Araca. Aynen.
Evet, araca bindik. Alp Tuyan, Tuyan Şahin aracımıza bindi. İlk işimiz neydi Alp? Emniyet kemerini taktık.
Emniyet kemeri ve koltuk ayna ayarı.
Tamam. Şöyle kaldıralım. Evet, emniyet, emniyet kemerimizi taktık.
Hı.
Koltuklarımızı ayarlıyoruz. İkinci kısım koltuk ayarı yaptık. Sonra aynamızı ayarlıyoruz. Evet.
Tamamdır.
İşte dikiz aynamızı ayarladık. Ee, dış dikiz aynalarımız da tamam değil mi?
Aynen hocam.
Şimdi araç tanıtımına geçiyoruz. Evet.
Kontağı çeviriyorum.
Yarım kontak yaptık. Şuradan başlayalım.
Burada hız göstergemiz, yakıt göstergesi, hararet göstergesi, sağ tarafta da motor devir göstergesi var.
Hı hı. Hı hı.
Ee, lambalardan şuradaki el freni.
Tamam.
Akü şarj göstergesi şurada. Motor yağı ve motor arıza lambası.
Tamam. Şu kollarımız neydi? Şuradaki kolumuz ne işe yarıyor?
Sol sinyal, sağ sinyal.
Evet. Tamam.
Aynı şekilde burada farlarımız var.
Tamam. Şu kol.
Burada da silecekler var.
Silecek kolumuz. Peki şu ne işe yarıyor?
Bu e, dörtlü lambalarımız, klimalarımız.
Tamam. Şunlar klima.
Vites beş ileri bir geri, el frenimiz.
Tamam. Tamam. Şu pedallar.
Pedallardan debriyaj, ortadaki fren, sağdaki de gaz.
Tamam. Okey. Şimdi hazırız değil mi Alp?
Hazırız hocam.
Ne yapıyoruz?
Öncelikle debriyaj.
Önce bir boşalıyoruz aracımızı. Boşaldık. Debriyajımızı bastık değil mi?
Aynen.
Debriyajımızı bastık. Kontağımızı çeviriyoruz. Işıklar yandı. Kendine geldi. Şeyler devir artık motor çalışmaya hazır. Kontağımızı bastık. Çalıştırdık. Sol sinyalimizi yakıyoruz. Vitesimizi bir alıyoruz. Değil mi?
Aynen hocam.
El frenimizi indiriyoruz. Bu üç tane olay işlevi unutmuyoruz. El frenini indirdik. Vitesimizi bir aldık. Sinyalimizi yaktık. Artık gözümüz arkada. Arkaya baktık. Çıkacağız tabi. Yol boş değil mi yol şu anda?
Evet hocam.
Çıkabiliriz. Güzel. Yol tamamen boş gördüğünüz gibi. Çıktık. Evet, Alp Tuyan Şahin ile yolun boş olduğunu gördük. Sinyalimizi yaktık. Daha sonra yola çıktık ve yola çıktıktan sonra ilk işimiz şeridimizi, aracımızı düzgün bir şekilde konumlandırıp sinyalimizi kapatıyoruz ve dersimize, diğer tabirle sınavımız bu şekilde başlıyor. Değil mi Alp?
Evet hocam.
Gayet güzel bir şekilde çıkış güzel oldu. Şu anda Alp Tuyan Şahin adayımızla güzergahımıza çıktık. Dersimize başladık. on ikinci dersimiz oluyor bu. Alp Tuyan Şahin'le değil mi Alp?
Evet hocam.
on ikinci dersimizdeyiz. Ee, gayet rahat. on ikinci dersin sonunda bu pozisyonda adayımız direksiyondaki duruşu, yola olan hakimiyeti, aracı olan hakimiyeti gayet başarılı. Yani güven veren bir sürücü konumunda şu anda. Önemli olan o. Yani aracı güzel kullanmak kadar güven vermek, karşıdakini de o hissiyatı verebilmek çok önemli. Alp Tuyan Şahin adayımız şu anda bu pozisyonda. İnşallah sınavda da bu şekilde e, kullanıp tek seferde başarılı olacağız, değil mi Alp?
İnşallah hocam.
İnşallah. Bu şekilde değil mi Alp?
Evet hocam.
dokuz on beş karşılıklı düzgün tutuyoruz ve gözümüz yolda, arada tabi aynalara falan göstergelerde Çok uzun süreli olmamak kaydıyla, bu çok önemli arkadaşlar. Hele yeni başlayan arkadaşlar özellikle dikkat et, et, etmesi gereken bir husus. Göstergelere ve aynalara uzun süreli bakmıyoruz. Çok kısa süre. Hemen bir saniye, iki saniye hemen bakıyoruz ve yola odaklanıyoruz. Bizim için önemli olan yol, şerit takibi. Arada ara, arada bir arkaya ve gelen arkadan gelen trafiğe ve e, göstergelerde bakabiliriz tabii zaman zaman. Kısa süreli olmak kaydıyla. Şu anda eğimli yoldayız. Eğimli yola bankete aracını konumlandırdı adayımız gördüğünüz gibi. Evet, şöyle bir yerde duruyoruz. Şu anda bulunduğumuz pozisyon eğimli yol arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, buradan burada otuz saniye bekliyoruz. otuz saniye bekledikten sonra aracımızı harekete geçireceğiz. Evet. Şimdi aracımızı harekete geçireceğiz. Şu anda hareketi e, hazır vaziyette. Artık artık eğimli yol kalkışına hazırız. Birinci vitesi aldık. Sol sinyalimizi zaten yakmıştık. Bakıyoruz, yol boşsa çıkacağız. Değilse banketten gidebiliriz öncelikle. Daha fazla kendinizi kasmayın. Evet, istop ettirmeden adayımız kaldırdı. Yolun da boş olduğunu gördük. İşte bu şekilde şeridimize aracımızı çıkardık. Banketten ee, devam edip daha sonra şerit boş olduğunda da çıkabiliriz yola. Pardon, L park alanına geldik. Sağ sinyalimizi yaktık. Biraz araç trafiği var. Araç yoğunluğu var. Bu araçları bekliyoruz arkadaşlar. Sınavda da bu şekilde olursa e, geliyoruz. Buradaki tekniğimiz şu. Önce şu önümüzdeki aracın arkasına kadar yanaşıyoruz. Belli bir mesafe, uygun bir mesafeye kadar yanaşıp bekliyoruz. Burada çok dikkat etmemiz gereken bir husus var. Burası biraz eğimli arkadaşlar. L park alanımız hem eğimli hem de biraz sıkıntılı, bozuk. Sık sık dur kalktan dolayı, beklemeden dolayı konsantrasyon bozukluğu, eksikliği oluyor. Çok istop ettiren arkadaşlar oluyor burada. Dikkat edeceğiz. Eğimli yol olduğu için önce ne yapıyoruz? Alp eğimli yol kalkışında hafif debriyajı biraz bırakıyoruz, değil mi?
Aynen hocam.
Hafif önce aynen aynen debriyajı küçük minik bıraktıktan sonra frenden direkt gaza geçip e, debriyajımızı e, minik küçük bir şekilde bırakıyoruz.
Gazla birlikte.
E, Aracımızı öndeki aracın arkasına e, doğru konum ediyoruz. Şimdi L park alandayız arkadaşlar. Bakın Dubai'yi şu arka pencerede e, küçük bir şekilde görecek şekilde evet devam ediyoruz, değil mi? Dubai'yi gördük mü?
Evet hocam.
Ha, evet, bakın Dubai, mavi duba görüldü. Hatta biraz daha alabiliriz. Biraz daha alalım. Bu biraz fazla gibi. Şey fazla görünüyor değil mi duba? Az görünecek, ucu görecek şekilde bak şu anda evet. Bu şekilde dubayı ayarlıyoruz ve L parkımız gerçekleştirdi. Biraz daha ileri gitmemiz gerekiyor şey olarak o duba olayında.
Hı hı. Tamam hocam.
Tamam. L park bitti. Şu anda L parkımızı gerçekleştirdik ve çıkıyoruz. L parktan çıkıyoruz ve şimdi cebe. Şuraya cebe giriyoruz arkadaşlar. L parktan çıktıktan sonra buradaki adaya giriyoruz, yarım adaya. Buradan yola çıkış yapacağız. Evet, bu şekilde gidiyoruz. Güvenli bir şekilde yola çıkıyoruz. Bakıyoruz. Yol boş mu? Ee, uzakta çıkabiliriz. Önce kendi şeridimize çıkıyoruz. Çünkü ya arkadan gelen yakın. O geçti, gördüğünüz gibi araç geçti. Diğer araçlar uzakta. Sol şeride geçiyoruz. İleriden dönüş alabilmek için cebe girdik, cebe girdik. Burası önemli. Burada da mutlaka duruyoruz, bekliyoruz arkadaşlar. Vitesimizi bir almaya kesinlikle ihmal etmiyoruz, unutmuyoruz. Yol boş. Çıkıyoruz. Evet, yol şu anda boş, müsait. Diğer karşı taraftaki yarımadaya giriş yapıyoruz bu sefer. Gördüğünüz gibi buradan da ana yola çıkış yapacağız şimdi. Tekrar bakıyoruz, arkası doluysa banketten gidiyoruz. Arka dolu. Evet, banketten yola çıkış yapıyoruz bu şekilde. Gayet güzel. Dönüşümüz de güzel, kaliteli oldu. Artık diğer görevleri yapmaya, L, paralel park, e, geri manevra ve ani fren yapacak olduğumuz bölgeye doğru seyir halindeyiz artık. Evet, gördüğünüz gibi gayet düzgün bir park oldu. Pardon, geri manevra oldu. Durduk. Tekrar öne doğru sol sinyalimizi yaktık. Burada da çok önemli. Sinyali unutmuyoruz değil mi? Sol sinyalimizi yakıyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi paralel parkı bekleyeceğiz artık. Bayağı bir sıra var. Ee, paralel park alanına geliyor adayımız. Gördüğünüz gibi e, duba ile araç arasındaki mesafemiz bu. elli santim. Daha sonra tekerimizi, şu gördüğümüz tekerimizi, tekerimizi arkadaşlar şu dubayla konumlandırıyoruz. Bakın, evet. Dubayla aynı hizada olup hemen sağa kırıyoruz ve arkadaki ikinci dubayı, şu dubayı Şu dubayı, e, dipteki dubayı pencerede kaybedip tam sola kırıyoruz. Bu şekilde parkımız çizgiyi gerçekleştiriyoruz. Arkada da mesafemiz düzgün gördüğümüz gibi. Evet, sınavda bu şekilde paralel parkı gerçekleştirdikten sonra çıkıyoruz. Sol sinyalimizi yaktık ve dışarı çıkıyor. Burada bekliyor adayımız. Aracı dubaları çarpmadan çıkardıktan sonra bekliyor ve komisyon ile birlikte biniyoruz. Şimdi bakın gözümüz tekerde. Yavaş yavaş geliyoruz. Direkt bakın çizgiyi dolaştı. Evet, kaldırım ile arasında mesafemizi de oluşturduk. Evet. Arka dubaya çarpmadan durduk. Parkımız bitti. Önümüzü düzelttik. Tekrar sola kırdık. Sol sinyalimizi yaktık. Paralel parktaki iç e, görüntü içten, yani iç kısımdan yapacak olduğumuz bir sürücü olarak yapacak olduklarımız bunlar. Çıkardık. Aynı biraz önceki gibi. Burada duruyoruz. E, komisyon üyelerini alıp devam ediyoruz. Paralel parktan çıktıktan sonra ki görevimiz ani fren. Ani fren alanımız, bölgemiz şurada. Ee, ileride sağda dur yazan bir levha var. Komisyon, bazen komisyon üyeleri komut veriyor. Şu anda yapacağımız gibi. Devam ediyoruz. otuz kilometre hızla giderken ikinci viteste şimdi diyor. Evet, bak bu şekilde ani frenimizi gerçekleştiriyoruz. Ve sol sinyalimizi yakıp unutmuyoruz sol sinyalimizi. Burası da çok önemli. Ve birinci viteste kalkıyoruz. Burada genelde ani frenden sonra unutulan sol sinyal ve birinci vitesi alma olayı. İkinci viteste aracımızı kaldırmayalım arkadaşlar. İstop ettiririz aksi takdirde. Yola çıkıyoruz. Buradan ana yola. Sinyalimizi kapatmıyoruz ani frenden sonra. Evet, gördüğümüz gibi arkadan gelen araç trafiğini kontrol ediyoruz. Bu yol boş şu anda. Çıkabiliriz. Evet, yola çıktık. Devam ediyoruz. Evet, garaj kavşak, kavşağından çıktık. Işıklarımız yeşil yandı ve öndeki aracı solladık. Sol şeride geçtik arkadaşlar burada. Burada biraz tabii sol şeritte hızlanıyoruz. Hızlı gitmemiz lazım ki arkadan gelen araçları sıkıştırmayalım. Biz birazdan sola gireceğimiz için sağ şeride geçmemize gerek yok artık. Aşağı yukarı iki yüz iki yüz elli metre sonra kavşak giriş yapacağız. Sol sinyalimizi yakıyoruz. Arkadaki araç Mümkün olduğunca kavşak boşsa en sağa yanaşalım arkadaşlar. Kavşağın en sağına ki bizden sonra gelenler sağımızı girip kapatmasınlar yolu. Kavşağa girdik. Yol boş değil mi? Hadi çıkabiliriz. Sinyalimiz açık. İlla ki burada duruyoruz. Dur levhası var çünkü. Evet, yola çıktık ve kendi şeridimizi, sağ şeridimizi, aracımızı konumlandırıp geri dönüşümüzü gerçekleştirdik. Geri dönüşü gerçekleştirdik. Tekrar garaj kavşağına doğru seyir halindeyiz. İleride e, garaj kavşağına geçtikten sonra e, petrol ofisinin önünde e, duracağız. Orada e, dersimiz sona erecek. Burada da arkadaşlar bakın ışıklara geldik. Kırmızı yanıyor. Durduk. Birinci vitesi almayı unutmuyoruz. Mutlaka birinci vites. Yavaşladık çünkü. İyice yavaşlarsak durma noktasına getirmişsek aracımızı ve tekrar hareket için birinci vitesi alıyoruz. Öndeki aracı takip mesafesini koruyarak vitesimizi artırabiliriz. Tabii şu anda ikinci vitesteyiz. Burada sollamaya gerek yok. Çünkü e, birazdan sağ tarafa geçip bankete geçip sağ sinyalimizi yaktıktan sonra bankete geçiyoruz burada. Evet, şu anda bankete geçtik artık. Duruş gerçekleştireceğiz. Güzel kaliteli bir duruş yapacağız birazdan. Ee, boş bir yere, müsait bir yere aracımızı evet arkasına girebiliriz değil mi?
Evet hocam.
Sağ sinyalimizi yaktık. Bakın gördüğünüz gibi sağ sinyal açık. Ve burada güvenli bir şekilde aracın arkasına duruyoruz. Ve aracımızı sabitledik, el freni çektik, boşalttık, stop ettik. Ee, dersimiz sonuna, sonuçlandı. İnşallah hafta sonraki cumartesi günkü sınavda başarılı olacağız. Başarılı olacağından umudum sonsuz, ümidim sonsuz.
İnşallah hocam. Sağ olun hocam.
Ee, tek seferde geçeceğiz inşallah sınavımızı. Tebrik ederim. Güzel bir ders oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aracımızı sabitledik, el freni çektik, boşalttık, stop ettik. Ee, dersimiz son, sonuçlandı. İnşallah hafta sonraki cumartesi günkü sınavda başarılı olacağız. Başarılı olacağından umudum sonsuz, ümidim sonsuz.
İnşallah hocam. Sağ olun hocam.
Ee, tek seferde geçeceğiz inşallah sınavımızı. Tebrik ederim. Güzel bir ders oldu.
Teşekkür ederim. Sağ olun.